Sıva alçısı çekimi ile ilgili bir video hazırladık. Sıva alçısı nasıl çekilir? Nerelere sıva alçısı çekilir? Sıva alçısı nasıl olmalı? Hem bunu anlatacağız hem de uygulayacağız. Sıva alçısı çekilecek duvarımız burası. Kara sıvalı bir duvar. Bu duvara alçı çekeceğiz. Sıva alçımız burada. Şimdi bunu hazırlayalım. Bir kovaya kovanın üçte bir kadar su koyuyoruz ve üzerine sıva alçısını boşaltıyoruz. Kovadaki su kaybolana kadar alçıyı dökmeye devam ediyoruz. Su alçı oranı beş kilo alçıya üç litre su olacak şekildedir. Evet ve su kayboldu. Şimdi bırakıyoruz. iki üç dakika beklemeye bırakıyoruz. Ve bekledikten sonra artık karıştırmaya başlayabiliriz. Alçının kıvamı bu şekilde olacak. Alçımız hazır ve duvara çekmeye başlıyoruz. Bu şekilde sıvalı duvarlara veya pütürlü duvarlara alçı çekerken ilk önce sıva alçısı çekmemiz gerekir. Alçı sıva, hali hazırda atılmış olan sıvanın üzerine alçı materyallerinden yapılmış olan ve temiz bir tabaka oluşturan yüzeydir. Sıva alçısı neredeyse tüm yüzeylerde rahatlıkla uygulanabilir. Tuğla duvarlar, beton duvarlar gibi daha birçok yüzeyler üzerine rahatlıkla uygulanabilir. Sıva alçısı doğru şekilde yapıldığında uzun yıllar dayanıklılığını korur. Bizim buradaki zeminimiz altında herhangi bir boya kalıntısı yok. Herhangi bir sıva kabarması, nem, rutubet gibi herhangi bir olumsuzluk olmadığı için bu duvarda uzun yıllar rahatlıkla kullanılabilir. Hiçbir sıkıntı da olmaz. Sıva alçısı çekilecek olan duvarda boya kalıntısı olmuş olsa eski boyalardan bu boya ileride kabarabilir. Bu boya kabarınca mecburen alçı da yüzeyinden atacaktır. Boyalı yüzeylere alçı çekerken Boyanın sağlamlığını iyice kontrol etmemiz gerekir. Şayet duvardaki boya kabarmaya veya soyulmaya elverişli ise eski boyayı duvardan temizleyebildiğimiz kadar temizleyip alçının duvara tam bir tutunmasını sağlamak için astar ve gerekirse donatı filesi kullanmamız gerekir. Sıva alçısı son kat bir alçı değildir. Sıva alçısı zemini düzeltme alçısıdır. Sıva alçısı ve bütün alçılar yoğunluk açısından hafif bir malzemedir. Alçının içeriğinde hiçbir kanserojen madde bulunmadığı için insan sağlığına oldukça uyumlu ve zarar vermeyen bir materyaldir. Ayrıca yangına dayanıklı bir ürün olduğu için gönül rahatlığıyla tüm iç mekanlarda rahatlıkla kullanılabilecek bir üründür. Sıva alçısı dolgu alçısıdır. Uygulanacak yüzeydeki dalgalı ve engebeli yerleri aynı hizaya getirmek için kullanılabilecek en iyi malzemedir. Yeni bir yüzeye ilk defa alçı çekilecekse ilk önce sıvı alçısıyla yüzey düzeltilip aynı seviyeye gelmesi sağlanır. Saten alçı çekme işlemi bundan sonraki işlemlerde yapılır. Yani yüzey ilk önce sıvı alçısıyla aynı hizaya gelir, daha sonra saten alçıyla perdah yapılır. Sıva alçısı çekerken bir duvar veya bir alan tam düzeltilmeden normal şekilde çekilir. O çekilen alan alçıyla tamamen kaplanır. Daha sonra çektiğimiz bu alçı mala veya bıçak yardımıyla düzeltilir. Şimdi burada usta düzeltme yapmadan bu alçı çekilecek alana alçıyı çekiyor. Ve çekilecek duvar tamamen alçı çekildi. Alçı çekme işimiz bitti. Şimdi düzeltme işlemine başlayacağız. Şimdi duvarın bir ucundan başladık. Diğer bir ucunda alçı çekmeyi bitirdik. Şimdi ilk başladığımız yer hafif suyunu çekmiş oldu. Şimdi oradan düzeltmeye başlayacağız. Düzeltme işlemiyle duvarda bu şekilde fazlalık alçılar var. Kim yerde eksik, kim yerde fazlalık alçılar var. Bu düzeltme işleminde bütün duvar aynı seviyeye gelmiş olacak. Düzeltme işlemi de bu şekilde, ustamızın yaptığı şekilde oluyor. Duvarın üst kısımları kalmış durumda. Duvarın alt kısımları yapıldıktan sonra aynı şekilde üst kısımlar da yapılacak.
Bu videomuzda sıva alçısı nasıl çekilir onu anlatmaya çalıştık. Sıva alçısı bu şekilde çekildikten sonra bu kurumaya bırakılır. Bu kuruduktan sonra üzerine saten alçı çekilir. Burada saten alçı çekme işlemini de anlatmaya kalksak videomuz çok uzun sürer. O yüzden sadece sıva alçısını anlatmaya çalıştık. Ama saten alçı nasıl çekilir adlı videomuz var. Dilerseniz oradan seyredebilirsiniz. Yani bir kat sıva çekilmiş hali. Bitmiş hali. Bu bir kat sıva çekilmiş hali.